Sakin ol. Ruh hastası.
Ya kurban olsun. Oy oy. Oy oy.
Tamam mı? Yeter.
Remziye bak sen yok. Arkadaşlar gelmiş.
Söyler geldik bak, içimden sen yoksun Remziye. Kimseyi ben gidine ben katayım ki. Ben gidine ben katayım ben gidine ben
Sultan ablam benim alem alem aman aranege ve güler abla çekiriye kurbanı cuma devane danege
Kurban
Ne kurban diyene hatına dilbe kane xaltiyaga melekuyaga nizam kurban xaltiyaga vogo xuda çiyaga vaxlımı biga vaylımı biga ne kurban ya frase kıdıbega xelik derega dole raşutunaga soy habiberega ne kurban bir abdekemaga hangi bir
Kurban ya
Abla cenaze gelmiş mi? Cenaze gelmiş mi? Daha yok.
Mesela bini bu kolanı beri pişti. Be kurban pencere gibi dibine la denişti. Lili bir sabah hatırıma zala güne azabı kurbanı bana zala geçti. Nefesim daralıyor kız söylerim ben.
Kazım Dede.
Hocam hemen şey.
Efendim, Sayın abi gelsin. Yeğeni bir de Sayın abi gelsin yani.
Millet ayakta çok
Canlar arkada kimse kalmasın lütfen.
Şu tarafa geçin. Biraz da millet ayakta dura dura öldü ya. Mezarda çak.
Yok yok. Orada kapatın. Ya açmayın açmayın.
Gelin hele gelin ya şu tarafa gelin.
Açmayın ya.
Gel gel kardeşim.
Fidan ile İbrahim evladı Hüseyin Özdemir'in eşi, eşiti GÜNGÖR Özdemir anamız şu anda huzurda.
Biraz sessiz olalım.
Onu Hakk'a uğurlamak için toplanmış bulunmaktayız. Cümlenize hak ve hakikat aşkıyla aşk niyazımı sunuyorum. Ocaklarımızın, mürşitlerimizin, pirlerimizin, analarımızın himmeti, Hakka yürüyen canımızın yakınlarının rızalığıyla erkanımıza başlıyoruz. Analar, analar metanet istiyorum. Bu görevimizi huşu içerisinde, sessizlik içerisinde yerine getirelim. Evet canlar, bu meydan hak ve hakikat meydanıdır. Bu meydanda kadın erkek ayrımı yoktur. Hünkâr Hacı Bektaş Veli kadın erkek sorulmaz muhabbetin dilinde. Hakkın yarattığı her şey yerli yerinde. Bizim nazarımızda kadın erkek farkı yok. Noksanlık, eksiklik senin görüşlerinde demiş. Cem'de eşler nasıl yan yana duruyorsa bu erkanda da eşler yan yana durmalı. Canlar, cep telefon numaramızı sessize alalım veya kapatalım. Erkan süresince cep telefonlarımız çalmasın. Birbirimizle konuşmayalım. Güngör Ana'yla şu anda karşılıklı dardayız. Alevi inancında dar, hak ve hakikat yolunda, Erenler Meydanı'nda, Pir Divanı'nda döktüğünü doldurmak, düşürdüğünü kaldırmak, ağlattığını güldürmek için özünü hakka teslim ederek durulan duruşun adıdır. Analar hala konuşuyorsunuz, kurban olayım analar.
Her canın vasiyetinde, Hakk'a yürüdüğümde ailem, sevenlerim, yakınlarım, kapı komşularım başucumda bulunsunlar, bana rızalık verip dualarını sunup beni yolcu etsinler. Bugün Güngör anamızın ailesi, yakınları, sevenleri, kapı komşuları olarak Güngör anamızın son yolculuğunda rızalık verip dualarını sunmak üzere buradasınız. Anamız için 3 tane hizmetimiz vardır. Birinci hizmetimiz, Güngör Ana için sizlerden rızalık alacağız. Güngör Ana'nın biriniz üzerinde hakkı varsa yine gelip bu canlarımızdan rızalık alacak. İkinci hizmetimiz birleme. Gönüllerimizi birleyeceğiz. Gönüllerimizi hakka açarak birlikte canımız için dua edeceğiz. Üçüncü hizmetimiz, anamızı toprak anayla buluşturacağız. Aşık Veysel topraktadır cümle beden, nefsini öldür ölmeden diyerek Alevi inancındaki arınmanın önemini belirtmiştir. Hakka yürümeden nefsini öldürenlere aşk olsun. Bir kandilden bir kandile atıldım, turab olup yeryüzüne saçıldım. Bir zaman hak idim, hak ile kaldım. Gönlüme o düştü, yandım da geldim. Sevgi muhabbet kaynar yanan ocağımızda. Bülbüller şevke gelir, gül açar bağımızda. Hırslar, kinler yok olur hak aşkıyla meydanımızda. Aslanlar, ceylanlar dost olur kucağımızda diyen bir yoldan, öğretiden, inançtan gelen Güngör anamız, bilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır diyen erenlerin, evliyaların aydınlık yolundan ayrılmayan Güngör anamızı uğurlamak için toplanmış bulunmaktayız. Güngör Ana bizimle birlikte ağladı, birlikte güldü, acılarımızı paylaştık, sevinçlerimizi paylaştık. Bu yüzden hepimiz üzgünüz. Bizim haktan dileğimiz Güngör anamızın mekanı nur, yolu aydınlık, devri daim olsun. Geride kalan ailesine, sevenlerine, dostlarına sağlık, sabır, metanet diliyoruz. Canlar, bir yaşamın sonu başka bir yaşamın başlangıcıdır. Hakkın değişmez yasasıdır. Hak'tan geldik, Hakka döneceğiz. O nedenle sevgi, saygı, merhamet duygusuyla birbirimizi sevip birbirimizi sayalım. Birbirimizin haklarına saygı gösterelim. Doğadaki cümle varlığa karşı saygıyla yaşayalım. Nefsimize hakim olup kamil insanlık yolunda rıza şehrine varmayı amaçlayalım.
Elbette ki acımız büyük, ateş düştüğü yeri yakar. Ancak hastayken birbirimizin halini sorup birbirimizin bir hayır duasını alalım. Birbirimiz için ne yapıyorsak yaşıyorken yapalım. Halkın söyleminde zorda, darda olan bir cana uzanan el için Hızır gibi yetiştin derler. Bizler de birbirimizin Hızır'ı olalım, birbirimizin elinden tutalım. İnancımızda ölüm yok, İnancımızda devriye vardır. Beden topraktan geldi, toprakla buluşacak. Can haktan geldi, hakka ulaştı. Başka bir varlıkta, başka bir bedende şekil bulacaktır. Küfrani Baba <clears throat> şöyle ifade ediyor. Geldim gider oldum. Evet canlar, inancımız hak, hakikat üzerine kurulmuş. Elimize, dilimize, belimize hakim olalım. Hakkı gönlümüzde bilerek cümle canlara, varlığa karşı sevgiyle yaşayalım. Geldim gider oldum illerinize, dostlar sefayla gönderin bizi. Doyamadım tatlı dillerinize, dostlar sefayla gönderin bizi. Himmet eyleyin şu dağları aşalım, pir aşkına kaynaşalım, coşalım. Gelin birer birer rızalaşalım, dostlar safayla gönderin bizi. Bizler de Pir Sultan Abdal'ın dediği gibi canımızla birer birer rızalaşıp canımızı Hakk'a uğurlayacağız. Canlar, inancımız ikrar ve rızalık üzerine oluşmuştur. Rızalığın olmadığı hiçbir şey kabul değildir. Çünkü canlar konuşmayın lütfen rica ediyorum. Güngör anamız aranızda yaşadı, birlikte komşuluk ettiniz, lokmalarınızı paylaştınız. Ola ki birinize karşı bir kusur işledi. Güngör anamız üzerinde hakkı olan varsa meydana gelip dile gelsin, hakkını talep etsin. Güngör ananın akrabaları sizden Güngör ananın hakkını ödeyerek rızalık alsınlar. Var mı canlar? Güngör ana üzerinde hakkı olan varsa meydana gelip dile gelsin, hakkını talep etsin. Var mı canlar? Güngör ana üzerinde hakkı olan varsa meydana gelip dile gelsin, hakkını talep etsin. Var mı canlar? Peki Güngör ananın biriniz üzerinde hakkı varsa yine meydana gelip Güngör ana adına canlardan rızalık alın. Var mı canlar? Güngör anamız sevenlerinin, ailesinin, dostlarının huzurunda ve darda bilerek veya bilmeyerek birilerinizi incitmiş olabilir, birilerinize karşı bir kusur işlemiş olabilir veya başka haklarınız olabilir. Güngör anaya gönül birliğiyle rızalık veriyor musunuz? Eyvallah diyelim canlar.
Güngör Ana'ya gönül birliğiyle rızalık veriyor musunuz? Güngör Ana'ya gönül birliğiyle rızalık veriyor musun? Verilen rızalıklar hak katında kabul olsun. Hakka yürüyen cümle canlarımızın devirleri daim olsun, mekanları nur olsun. Siz rızalık veren cümle canlar acı keder görmeyesiniz. Birliğiniz, beraberliğiniz daim olsun. Birbirinize yolunuza verdiğiniz ikrarınız kaim olsun. Canlar, şimdi Hak Meydanı erkanımıza başlıyoruz. Ulularımız der ki, her kuş kendi dilinde öter, her ot kendi kökünde biter. Pirlerimiz, rayberlerimiz, analarımız hiçbir zaman bilmediği bir duayla, bir dille dua etmediler. Hep toplumun anladığı, kalplerinin anladığı dille dua ettiler. Evet, Hakka yürüme erkanlarımız belki bugüne kadar böyleydi. Ama cemevlerimiz yoktu, örgütlü değildik. Bugün artık kendi dilimizle, kendi köklerimiz üzerinde yaşayarak inancımızı yerine getirelim. Ocakların, pirlerin, yol ulularımız.
Bu taraf. Kaldır, kaldır, kaldır.
Tamam.
Ama şey, bu değil kardeşim. Arkana girelim. Tamam. Şuraya bırakın şuraya.
Gelin gelin şuraya kadar gel.
Ya şu kenara bırak. Dur sen dur.
Tamam tamam öyle dur.
Öyle mi? Tamam öyle olsun. Bırak Hüseyin. İnemem.
Enişte. Enişte battaniye.
İnerim de kişi daha iyisin.
Oradan da verin senin de. Bir dakika. Göndereceğim değil mi? Bak o tarafa mı verin? Gönder.
Baba o tarafa gider he.
Doğru.
Tamam bekliyorum. Tamam bir şey demiyorum. Tamam görsünler.
Kürek nerede?
Kürek burada. Burada.
Ya Hak, ya Hızır. Hak'tan geldik, Hak'ka döneriz. Cümle canlılar aslına öner. Hak, Hızır elinden tutsun, yar yardımcın olsun. Mekanın nur, devrin daim olsun. Güzelliklerde yaşam bulasın. Ne yapsanız, ne etseniz nafile, sinmişim kavala mızraba tele. Emrah'ta coşkuyum, Yunus'ta çile. Müşkül benim, çetin benim, zor benim.
Müsaade edin bak.
Şuraya koy. Buraya koy. Öbürünü de getir.
Sayım çekil orada.
Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bak kayma. Ver onu da.
Hayır.
Ben bunu asıl bundan sonra vereyim.
Ver ver, bir şey olmaz. Önce bu gitsin. Üstüne koy da koy kaysın.
Şimdi taşlar gelmiş.
Evet, taşlar geldi. Taşların yerini
Zeyna şu taşları bir
Zeyna bunu sen diz.
temizleyin. Taşların yerini temizleyin.
Temiz temiz temiz.
Kabaları bir alsana kabaları. Elini al olmazsa. Kenarı da al. Şurayı. Zeynep dik koyma, yan yatır.
Biraz meyilli olsun.
Yan yatır. Yatır yatır yatır.
Üst üste mi koyacağım?
Yere yatır. Yere yatır. Zeynep. Şöyle yatır.
Yere yatacak böyle ha öyle yan yatacak ha.
Üst gelecek.
Öyle koy yere koy.
Tam duvarı kapat. Yerleştir.
Az beri çekeceğiz.
Bunu az beri çek oraya bir taş koy. Şu tarafa bir taş koy Zeynep.
Az geri çek üstüne koy.
Az daha pirket ver.
Altı yerleştirsene.
Az sana doğru çek abi.
Buraya da yanaştır.
Ama bu da buraya sığmaz.
Şundan girer mi şu? Şu araya sığar mı?
Sığmaz.
O zaman bunu geri çek.
Bazı tatlı çalış.
Kazılmış. Yumuşak yumuşak. Zeynep gel.
Taş gözüne der. Hatun taş.
Ha hadi bir kürek orada at adam ayağını vurma ha.
Yok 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 yok. Şirket var arkasında.
Bak geri kaç kürek orada dene.
Yok yok. Sen şey yok sanıyorsun. Şirket var ya bak şu boş. Yok o şirket var orada.
Tamam at at.
Tamam ben
Tamam. Tamam tamam yeter.
Tamam hocam. Hayır.
Tertip bırak, tertip bırak, başkası atsın.
Ha orayı iyice tepele Zeynep, orası sağlam olsun mu? Yapmaz.
Anamızdan sevgini, muhabbetini esirgeme, mekanını nur, yolunu aydınlık, devrini daim eyle. Ya Hak, toprak ana, Güngör anamızı mekanını nur eyle, canını sır eyle, gülde, çiçekte, nergizde, çayırda, çimende boy vere, açan çiçeğin renginde kokusunda yaşam bula. Ya Hak, ya Hızır, ya Şah-ı Merdan. İnsan-ı kamil yolundan bugüne kadar Hakk'a yürüyen cümle kamil insanların hakkı için Güngör anamızı kamil insanlık yolunda rıza şehrine varmayı nasip eyle. Ya Hak, ya Hızır, ya Şah-ı Merdan. Kadimden bugüne kadar hak, hukuk, adalet, sevgi, barış için serini veren cümle canların hakkı için Güngör anamızın mekanını nur, yolunu aydınlık, devrini asan eyle. Ya Hak, ya Hızır, ya Şah-ı Merdan. Şefkati, merhameti yüreğinde taşıyan, çile çeken, asılan, kesilen, zulüm gören cümle anaların gözyaşları hakkı için sana kavuşmuş Güngör anamızı erenlerin, evliyaların aydınlık yolundan ayırma, mekanını nur, yolunu aydınlık, devrini daim eyle. Ya Hak, ılgıt ılgıt esen yerdesin, karanlığı aydınlatan gün ışığındasın, açan çiçeğin renginde kokusundasın, elsiz ayaksız yürüyen sudasın, cümlenin sadık yarı olan topraktasın. Verdiğimiz gülbenkleri dergahında kabul eyle, anamızın mekanını nur, yolunu aydınlık, devrini daim eyle. Ya Hak, divanına geldik, darına durduk.
Güngör anamız için hal ile halleştik, bir yan olup birleştik. Senden saklımız, gizlimiz yoktur. Cümlemizi kinden, kibirden arındır. Dünyada ve ülkemizde yaşayan halklar, inançlar arasında barış, huzur, dostluk nasip eyle. Zalimlere, zulüm yapanlara, kan dökenlere fırsat verme. Zalime, mazluma, zalime karşı dayanma gücü ver. Ya Hak, ya Hızır, cümlemizi elden ayaktan düşürme. Bizleri evlatlarımıza, evlatlarımızı da bizlere muhtaç hale getirme. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva eyle. Cümle canların dildeki dileklerini, gönüldeki muratlarını kabul eyle. Arsızı, uğursuzu, soysuzu, nursuzu yolumuza çıkarma. Bizleri de haktan, hukuktan, doğruluktan, adaletten, sevgiden, muhabbetten ayırma.